Merhaba arkadaşlar, ben bir de yüzümü ilk defa yüzümü göstererek şey çekiyorum. Bir oyun videosu çekiyorum, evet. Bugün Geometry Dash'in son bölümünde oynayacağız. O zaman çok konuşmadan videomuza geçelim. Ve artık yüzümü gösterdiğim için yüzümde daha çok video çekiyorum. Nerede bu son bölüm? Anam. Heh, burada bakın altmış yedi yaptım ben. Burayı. Hop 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 hop. Ayarlar yeri nerede? Heh. Şimdi bunu açtım. Bir de o mavi gördüğünüz yer bu kristalli yerde. Anam. Dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop hop. Ama çok zor terste oynamak. Abi abi terste oynamak çok zor. Hop. Tamam. Sanırım düz döndü. Hop. Aynen düz dönmüştü sonunda. Niye sonunda dediysem. Dur ya. Ben niye geçemem? Hop. Ana. Durun. Hop. Çok zor, dur dur dur. Ya çok zor, çok zor. Yes. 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 Anam. Hop. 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 Hayır, hayır, hayır. Hop. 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 Tamam. Her şey hazır. Her şey hazır. I, I. Evet, düz döndü. Durun. Heh. Heh, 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 heh. Parayı bilerek almadım çünkü zaten gelmeyecekti. Uy, uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hop hop. Hop. Hop hop hop. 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 Hop hop hop.
Evet. Ben bunu önceden geçmiştim. Gerçekten geçtim bir de. Yalan değil. Bayağı çıldırmıştım. Ama geçmiştim. Ana takipçi işte bak. En sıkıntı bu. Ben bunlara takipçi diyorum. Böyle aşırı kötü, aşırı. Yani o kaybedince, biri kaybedince diğeri de kaybediyor. Çok gıcık edici. Hop. Am, ap. Ya ben senin var ya başlayacağım şimdi takipçine. Ya ne takipçiymiş be. Sonra zaten bırakıyor bizi. Hop. Durun ya, ben nasıl yapacağım bunu? Hop hop. Ama olmuyor ya. Abi, abi olmuyor. Çıldıracağım. Durun ben yapıp geleyim. Arkadaşlar sonunda orasını da geçtim. Diğer tarafını da geçtim. Ama abi. Aa, aa. Abi. Yaptım. Yes. Şu takipçiden kurtuldum. Oh sonunda. Aa bak beni bırakıyor zaten yani. Ha, sadece bunu basacağız. Ay. Heh, tamam. Ya zıplıyorum. Arkadaşlar cidden çok zor yani. Zıplıyorum, zıplamıyor. Arkadaşlar çok zor, çok zor. Yes, yes. Ya ters dön. Peki kalmıştı bir de. Durun. Flappy Bird gibi bir şey. Şu an oynadım. Flappy Bird'ün daha kolay hali.
Bırakayım. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Yes. Yes yes yes. Neyse ben şuraya da geçip geleyim. Evet arkadaşlar yaptım. Ama burada geçilmiyor. Abi hiçbir yer geçilmiyor. Hop. Ama geçtim. Heh. Dur dur dur. Hop. Ya var ya şu takipçi de niye geliyor yani? Sonra bizi bırakıyor da yani niye uğraşıyoruz biz bunun için? Hak etmiyor yani. Abi hak etmiyor. Abi hak etmiyor. Hop. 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 Ben yapayım şu alanı. Arkadaşlar yaptım tekte. Cidden mi? O ben yaptım. Ya cidden mi? Yok. Yes. Hop. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. üç yüz yirmi sekizinci deneme. üç yüz yirmi dokuz. Bir de parmağım gözükebilir. Çok üzgünüm. Hop. Hop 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 hop. Hop. Gözükmüyor. Çok zor gözüküyor. Ha geldik. Eşeğin büllüğüne. Hop hop hop. Geldik eşeğin büllüğüne. Şöyle. Of, zıplamıyor. Abicim zıpla. Heh, sonunda. Hayır hayır. Hayır. Hop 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 hop.
Yaptığımda bu güncelleme mi eklemişler bu oyuna, bu, bu alana? Cidden ilk oynadığımda bu kadar da değil de bu kadar da sinir etmemişti. Ya ben paslandım ya unuttum bazı alanları ya da oyun değişti. Alan değişti birazcık. Cidden o benim takipçim mi yani? Ben şuraya geçip geleyim ya. Heh, arkadaşlar sonunda geçtim. Bir de buradaki dikenlere bakın yani. Bizi kandırıyorlar. Yeni mod bu ya. Yeni bir... Evet. Bitirdik. Bakın yüzde yüz. Şimdi. Ok. Şimdi bu durumdan nasıl çıkacağız ha? Şimdi gelelim. Nerede? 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 Evet. Gurur hissi. Ne göstersin? Eh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.